Merhaba, Meclis Gündemi kanalının bu özel incelemesine hoş geldiniz. Biliyorsunuz meclisin tüm gündemini yakından takip ediyoruz ve yayınlarımız artık her gün Spotify ve YouTube'da sizinle. Bugün de Meclis Karnesi serimizin 4. bölümündeyiz.
Evet, bu seride amacımız milletvekillerinin genel kurul ve komisyonlardaki performanslarına bakmak aslında. Konuşmalarını inceliyoruz, nelere odaklanmışlar, neyi vurgulamışlar, hani bir nevi performans değerlendirmesi yapıyoruz sizler için.
Ve bu bölümde de CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer var merceğimizin altında. 14 Mayıs 2023 seçimlerinden bu yana mecliste neler yapmış, neler konuşmuş onlara bakacağız. Şöyle bir konuşmalarına göz attığımızda ilk dikkat çeken şeylerden biri galiba halk sağlığı ve gıda güvenliği, değil mi?
15 yıldır değişmemiş borular bu tehlikeye dikkat çekiyor sürekli. Sonra pestisit kullanımı var. Hani Avrupa Birliği'nden geri dönen ürünler oluyor ya, işte o ürünler ve resmi açıklanan azalış rakamları arasındaki çelişkiyi sorguluyor. Gıda güvenliği açısından önemli bir nokta bu.
Hı hı.
Bir de tabii taklit ve tağşiş gıdalar meselesi var. Denetim eksikliği, artan gıda zehirlenmeleri, hatta hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklar, yani zoonotik hastalıklar. Bunları hep mecliste dile getiriyor.
Anladım. Sağlık ve gıda konuları önemli bir yer tutuyor yani. Peki, ekonomiye ve tarıma geldiğimizde oradaki eleştirileri nasıl şekilleniyor?
Orası da çok baskın. Ekonomi ve tarım politikaları Gürer'in konuşmalarının ana damarlarından biri diyebiliriz. Mesela bütçe görüşmelerinde vergi adaletsizliği üzerinde çok duruyor. İşte çiftçinin mazotundan %20 vergi alınırken, ithal lüks ürünlerden, viskiden falan daha düşük vergi alınmasını eleştiriyor.
Çarpıcı bir örnek.
Evet, tarımda ise üreticinin yaşadığı zorluklar. Patates örneği çok sık verdiği bir örnek. Maliyet 6 lira diyor, depoda çiftçi 3 liraya satamıyor ama markette bakıyorsunuz 15 lira, 30 lira.
Makas çok açık.
Aynen öyle. Bu aradaki farka işaret ediyor. Girdi maliyetleri, yani gübre, yem fiyatları artıyor, çiftçi borçları ve tabii birçok temel üründe dışa bağımlılığın artması. Mercimek, fasulye, buğday, ayçiçeği, pamuk, arpa liste uzayıp gidiyor.
Peki çözüm olarak ne öneriyor? Fahiş fiyat ve stokçuluk için mesela?
Orada daha kamucu bir yaklaşımı var. Toprak Mahsulleri Ofisi yani TMO gibi kurumların piyasaya daha aktif müdahale etmesi gerektiğini savunuyor. Fiyatları dengelemesi gerektiğini söylüyor.
Peki, bu ekonomik sorunların yanında sosyal konulara da değiniyor mu? Çalışanlar, emekliler.
Hem de nasıl? Emeklilerin durumu Gürer'in en hassas olduğu konulardan biri. En düşük emekli maaşının yetersizliği, bayram ikramiyelerinin alım gücünün nasıl eridiğini çok somut örneklerle anlatıyor. İşte 2018'deki ikramiye ile kaç kilo baklava alınıyordu, bugün ne kadar alınıyor? Ya da kurbanlık.
Evet, o karşılaştırmalar etkili oluyor genelde.
Kesinlikle. Sonra intibak düzenlemesi talebi var, yani emekli maaşları arasındaki farkların giderilmesi. İlaç katkı paylarının kaldırılmasını istiyor.
Başka? Çalışanlarla ilgili?
Staj ve çıraklık mağdurları var tabii, onların sigorta başlangıç tarihlerinin sayılması, EYT sonrası ortaya çıkan başka mağduriyetler, Bağkurluların prim gün sayısının 9000'den 7200'e düşürülmesi vaadi vardı, onun takipçisi ve tabii taşeron işçiler.
Evet, o da kanayan bir yara.
Aynen. Kitlerde, belediye şirketlerinde, karayollarında, hastanelerde kalan taşeron işçilere kadro verilmesi talebini sürekli ısrarla dile getiriyor. İş cinayetleri ve güvencesiz çalışmaya da sık sık değiniyor.
Bayağı geniş bir yelpaze. Peki, kendisi Niğde milletvekili, seçim bölgesinin sorunlarını ne kadar taşıyor meclis kürsüsüne?
O konuda çok aktif. Konuşmalarında Niğde'ye mutlaka bir bölüm ayırıyor. Yıllardır bitmeyen şu meşhur havaalanı projesi var mesela. Hızlı tren hattı Niğde merkezden geçmiyor, onu soruyor. Deprem sonrası müze hala kapalı, fizik tedavi merkezi inşaatı durmuş, bunların hepsini takip ediyor.
Yerel projeler yani.
Evet, tarımsal sorunlar da var tabii Niğde özelinde. Depoda kalan patatesler yine gündemde, sulama göletleri, kuyu ruhsatları, sonra Niğde'nin tarihi ve turistik değerleri var. Gümüşler Manastırı, Tiyana Antik Kenti, Aladağlar, Bolkarlar, bunların yeterince değerlendirilmediğini söylüyor.
Hı hı.
Hatta köylerdeki tapu kadastro sorunları, Aksaray'la yaşanan tanıtım anlaşmazlıkları gibi çok spesifik yerel konuları bile meclise taşıyor. Bayağı detaylı takip ediyor bölgeyi.
Anlaşılan o ki yerelden aldığı sorunları doğrudan meclise iletiyor. Peki genel siyasete, sisteme dair eleştirileri ne yönde?
Tabii mevcut iktidarın genel politikalarına yönelik eleştirileri de var. Özellikle yasama süreçlerine odaklanıyor. Bu torba yasa uygulamaları mesela. Meclisin yasama yetkisinin hani törpülendiğini düşünüyor. Anayasa Mahkemesi bir düzenlemeyi iptal ediyor, sonra o düzenleme başka bir torba yasayla tekrar geliyor, bunları eleştiriyor.
Muhalefet görüşlerinin dikkate alınmaması da var sanırım.
Evet, onu da sıkça vurguluyor. Spesifik yasa tekliflerine de eleştiriler getiriyor. Siber Güvenlik Kanunu, Hayvan Hakları Kanunu ki buna öldürme kanunu diyor, Öğretmenlik Mesleği Kanunu.
Bu yasalarda özgürlükler, uygulanabilirlik, ilgili kesimlerin, sendikaların, öğretmenlerin görüşlerinin alınmaması gibi noktalara parmak basıyor. Hatta Sudan'da tarım arazisi kiralama gibi dış politika adımlarını bile Sudan işler diyerek eleştirdiğini görüyoruz.
Anladım. Yani Gürer'in 14 Mayıs'tan bu yana meclisteki konuşmalarına bakınca sahadan topladığı çok sayıda somut sorunu ısrarla meclise taşıyan bir vekil portresi görüyoruz. Sağlıktan tarıma, emekliden çalışana, yerel yatırımlardan genel siyasete oldukça geniş bir alanda mücadele veriyor gibi.
Evet, öyle görünüyor. Belki de bu durum bize şunu düşündürtmeli. Bir milletvekilinin bu kadar farklı başlıkta, bu kadar temel sorunu sürekli dile getirmesi. Bu sadece temsil ettiği bölgenin ya da kesimin özel durumundan mı kaynaklanıyor yoksa ülkenin genelinde çözüm bekleyen yapısal sorunların hani ne kadar derinleştiğini mi gösteriyor? Bu da bir soru işareti aslında.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Meclis Gündemi kanalımızı Spotify ve YouTube'dan takip etmeyi ve yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Meclis Karnesi bölümünde hangi milletvekilini inceleyelim, isteklerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşça kalın.